Mutsuz günler olacak. En önemlisi de mutsuz günlerde yan yana duracağınızı bilmek insana büyük bir huzur veriyor. Size inancımız sonsuz. Bu uzun meşakkatli yolda her zaman birbirinizin elini tutun. Birbirinizi sevmeyi hiç bırakmayın. Şans, bereket, huzur hepsi sizin olsun. Sizi çok seviyoruz.
Ben hazırlandım. Yalan. Şu kesin bilgiyi paylaşmak isterim ki çiftimizin en azından Avrupa'daki son düğün eventi bu akşamdır. Tekrarı olmayacak. Dolayısıyla bu gece eğleniyoruz. Yarın serbestsiniz. Aman efendim kim ne der? Çok içmeyeyim, çok dağıtmayayım, storylerde nasıl çıkarım? Bütün bu endişeleri bir kenara bırakıyoruz ve bu gece sadece eğlenmeye odaklanıyoruz. Gruptan erken kopmalar olmadan Rizardo ekibi bizi kovana kadar bu gece burayı inletiyoruz.
Devam.
Sevgili Serkan ve Özge, eminim ki şimdiki cümlelerim buradaki bütün dostlarınızın duygularına tercüman olacaktır. Burada bu özel gününüzü sizlerle paylaşmak hepimiz için unutulmaz bir masalın parçası olmak gibi. Şu an bu büyüleyici mekanda nasıl göründüğünüzü tarif bile edemiyorum. Bir aşk tablosu resmedilse ortaya bundan farklı bir görüntü çıkmazdı. Zaten size de yıllarca filmlere, tiyatrolara aşklarıyla konu olmuş Romeo ve Juliet'in şehrinde evlenmek yakışırdı. Yıllar önce bir senaryo ile başlayan bu aşkınız artık hem başrolü hem de senaristi sizsiniz. Kağıt da kalem de bundan sonra sizin elinizde. Artık repolarınızda, öpüşme sahnelerinizde kendiniz yazarsınız. Fakat bu sefer bu kalem biraz farklı. Çünkü mürekkebini silme ya da düzeltme şansınız olmayacak. Zaman içinde silmenizi gerek olmadığını da anlayacaksınız. Yaşayacağınız her şey sizin hayatınızın güzel bir parçası olarak kalacak. Temennim karşınıza zorluklar çıksa bile bugün burada bu portreyi, birbirinize bakışınızı ve içinizdeki güzel heyecanı her zaman hatırlamanız. Artık bir aile oluyorsunuz.
Sevgili Özge, bu yakışıklı beyefendiyi, klişe olacak ama bunu sormadan edemeyeceğim. Sağlıkta, hastalıkta, mutlu günlerde, mutsuz günlerde her zaman sevip sayacağına ve ona her zaman Nobu'da yediği o tatlıyı yedireceğine.
Benlik bir şey yok.
<laughs> Volkan'ı da bu konuda şahit kılıyoruz. Her zaman Serkancığımın midesini düşüneceğine, Nutella'sından kesmeyeceğine söz veriyor musun?
Bravo!
Sevgili Özge, bu sözünden sonra kendi özgür hür iradenle Serkan'ı hayat arkadaşın, eşin olarak kabul ediyor musun?
Evet, Serkan. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta her daim Özge'nin yanında olacağına, bütün son dakika programlarında ona hiç yarı yolda bırakmayacağına ve bir ömür boyu birlikte olacağınıza söz veriyor musun?
Veriyorum.
Gelini öpebilirsin.
Gelini öpebilirsin.